Bölümünü göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Spike mı, Crow mu? Shelly mi, Bull mu? Jessie mi, Pam mi? Nita mı, Tara mı? Brock mu, Dynamike mı? Bo mu, Leon mu? Rico mu, Colt mu? El Primo mu, Darryl mı? Penny mi, Piper mı? Mortis mi, Frank mi? Jin mi, Sandy mi? Max mi, Bibi mi? Rico mu, Melody mi? 8 bit mi, Gale mi? Grom mu, Kit mi? Janet mi, Lola mı? Otis mi, Sam mi? Emz mi, Mr. P mi? Rosa mı, Carl mı? Bibi mi, Bea mi? Spike mı, Leon mu? Bo mu, Sandy mi?
Jin mi, Max mi? Mr. P mi, Jackie mi? 8 bit mi, Leo mu? Piper mı, Belle mi? Sprout mu, Stu mu? Surge mü, Ruffs mı? Byron mı, Squeak mi? Amber mı, Colette mi? Edgar mı, Byron mı? İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için